Hayırdır? Hastaneye gitmiyor muyuz?
Fırat izin vermedi. <laughs> Bir aile olmamızı istiyor.
Hı?
Bütün gece yanımdan ayrılmadı. Beraber döneceğiz İstanbul'a. Ben de ne yapayım, kabul ettim tabii ki. Bebek için.
Eğer hazırsanız aşağı inelim kahvaltı için. Eşyaları aldırırız daha sonra. Havaalanına gitmek için arabada geliyor. Aşağıdayım ben.
Tamam canım, biz geliyoruz.
Yaptın sen ya yine, ha? Yaptın değil mi yapacağını? Ya sen ne pislik, ne korkunç bir insan çıktın ya. Ama o sana inandığı için daha korkunç biri yani. Pislik. Fırat! Fırat ya sen ne abuk subuk sözler veriyorsun bu manyağa ha? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Anlamanı beklemiyorum Deniz. Gerçekten.
Allah Allah. Ay delireceğim, aklımı oynatacağım be. Ay delireceğim ya.
Anlıyorum. E, kim yapmış? Nasıl olmuş? Ha. Tamam biz bizzat ilgileneceğiz olayla. Abi Zafer ölmüş.
Allah rahmet eylesin birader.
Fişini çekmişler abi.
Nasıl lan fişini çekmişler?
Abi fişini çekmişler. Polis de oradaymış. Hani yakınları gelsin falan dediler. Bizimle de konuşacaklarmış.
Ne, ne olmuş ya? Ne, ne olmuş?
Şadiye gel kızım böyle. Geç otur şuraya.
Sermet abi ne olmuş? Söylesene, kötü bir şey mi olmuş?
Başımız sağ olsun, Zafer'i kaybettik.
Biz de anlamadık Şadiye. Fişini çekmişler.
Sen yaptın.
Ben mi?
Sen yaptın. Değil mi sen yaptın? Sen yaptın değil mi? Sen yaptın.
Şadiye!
Zaten sen Zafer'i de bu hale getirdin. Onu zaten sen bu hale getirdin değil mi?
Şadiye!
Sen yaptın değil mi? Sen yaptın sen.
Şadiye!
Ne oluyor?
Allah! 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 Zafer ölmüş Allah! Allah Zafer ölmüş. Biri fişini çekmiş Allah. Allah! Allah o yaptı.
Şş, tamam. Tamam.
Allah!
Tamam gel bakayım sen gel benim yanıma.
Allah!
Gel yatalım gel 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 tamam.
Sermet ben çok kötüyüm. Burada neler oluyor bir bilsen.
Tamam Deniz, ağlama. Sakin ol ne olur.
Bu Irmak gene bak bir haltlar çeviriyor. Tutturdu önce ben bu çocuğu aldıracağım diye. Sonra Fırat hayır deyince bunlar birbirlerine girdiler. Bu sabah hastaneye gidiyorduk çocuğu aldırmaya.
Ee?
E'si dönüyoruz işte biz. Fırat aldıramazsın bir aile olacağız falan demiş. Ya ne yapıyor bu çocuk ben anlamıyorum yani. Niye tutamayacağı sözler veriyor? Bizim kız manyak. Deli niye böyle yapıyor? Sermet artık ben aklımı oynatacağım. Dayanamıyorum yani.
Tamam sen sakin ol, kafana bir şey takma. Ben şimdi sizi alandan alacağım. Tamam mı? Güven bana.
Sana mı güveneyim? Sen bırakıp beni gittin Sermet ya.
Beni aradığına göre gitmemişim Deniz.
Gittin.
Deniz. Bak senden ayrıldığımdan beri hücre hücre ölüyorum ben. Şu anda dörtte üçüm yok benim. Yapma. Ben senin bir damlana hasretim. Yapma.
Sen bana neler söyledin Sermet ya.
Ya tamam şimdi ya onları hallederiz. Bak benim de burada sıkıntılarım var. Zafer öldü, Şadiye paramparça, Narin çok kötü durumda. Yani bir an evvel gelin ne olur.
Ay bir bu eksikti. Ay bir bu eksikti. Tamam. Bizim uçağımız saat üçte bilmiyorum kaçta ineceğiz. Alana gel tamam mı?
Tamam. Görüşürüz, bay bay.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.